bakarsın söyle kaç paraya ya Tanıştım bebekte adın Natasha Dedim uzatma bebek ya Batu flexle piyasayı baş aşağı İnan bana inanmam ben aşka bunu not et. Yaptım red no cap gezdim eşya line donut Mani dalgatin saçı bilatin, gel beni kontrol et patladım vücut otu, sigarayı patladım sağ potu Sizde mi Türkiye rapinin tapu Cik aradım avukatı Hazırlan savunmamızı Sevmem soru sorulmasını ama kestim Bol sıfır faturasını İstanbul aşama her günü trafik Sıkıntı patlar arabanın konması Biraz sempatik birazcık sorbayım istediğim olacak çünkü neden olmasın Hadi cistan cistan koynatalım iyi iş yapıp iyi para kaldıralım Dokuza İstanbul 3 Bodrum Ah çekem oradan aldıralım Hadi cistan cistan koynatalım iyi iş yapıp iyi para kaldıralım Üç İstanbul Tişörtü A7 yanımda R7 er sorun yok ayıcaz iki kelam edin Adam bela Hadid dette frena beni Eğer Bakan olursa ona ikra yedi Vazgeçemiyorum bebek anla beni bir senden bir de bu pislik hayattan Yürüyor kuşlar beni tüm gün ama çözeceğim Eve geçip sen de bir sigara yaksan Çeptem der bana patron manitalar genelde diyor Cinsiz oldum ağlı manitalar Giyen etkileyici tas kafalı bir <laughs> one, enemy. One, down. one enemy remaining spike down